Baktığımız zaman hayran olacağımız bir kentte yaşamak istiyoruz. Ve şehrimizi ziyaret edenlerin akıllarında kalıp bir daha gelmek istedikleri bir kentte yaşamak istiyoruz. Hepimizin temel amacı bu. Tabii ki yapılaşmış yapıların dönüştürülmesi çok zor. Ama imkansız değil. Burada bizim esas e, hedefimiz tabii ki yeni yapılaşmalarda daha e, intizamlı davranmak zorundayız. Elimizde de bazı fırsatlar var diye düşünüyorum. Ve şimdi kentsel dönüşümün son aşamasına geldik. Birinci etap ihalesi tamamlandı. Hemen hemen e, belki on on beş güne kadar temel atmasına başlanacak. Bu bizim için bir fırsattır diye düşünüyorum. Burada emeği geçen tüm kardeşlerimize, tüm Uşaklı hemşerilerimize ve e, TOKİ eski başkanımıza, şimdi bakanımıza çok teşekkür ederim.
E, belediye açısından da e, konuların başarılı geçtiğini ve sonuca ulaşıl, ulaşıldığı da e, bizim açımızdan son derece mutlu bir sonuca e, getirmiştir. Ben de temenni ediyorum Uşak Belediyesi önemli projelerini mutlak surette bu e, yarışmacı bir teknikle çözebilirse hem e, projeler üzerindeki yorumlar minimuma inmiş olur hem de çok daha sağlıklı kentte olan ya da olmayan jüriler tarafından çok da bilimsel ve e, çok da yenilikçi projeler ortaya çıkabilir. E, bu çerçevede baktığımızda bizim ilkini gerçekleştirdiğimiz e, otogar projesi. Şu anda mimari projelerin anlaşmasını yaptık. Teslimler de başladı. Eğer hedefimizi tutturabilirsek bu seneki programımızın içine koyduk. İhalesine çıkmayı istiyoruz. Yani ihaleye çıkabilecek aslında ödeneğimizi de koyduk. Süreci iyi kurgulayabilirsek bu yıl içerisinde e, otogar ihalesine çıkmak, önümüzdeki yılda ciddi manada bütçemizden pay ayırarak otogar ihalesine belli noktaya gelmek istiyoruz. Bizim bildiğiniz gibi biraz önce Sayın Vekilimizle konuşuyorduk. Kentlerde yüzey eskimeleri var. Gerçekten de öyle. Birçok şehrimizde birçok iyi bölge olduğu gibi çok da kötü estetik, estetikten e, bir haber. Sadece fonksiyonu karşılamak için ya da kopyacı yapılar mevcut. Ancak kentleşme süreci de bu bir süreç. Ve iyi örnek olduğunda da en azından bütün e, bu sektörün içerisinde yer alan insanlarımız, ben de dahil olmak şartıyla bu yarışma projelerinden yeni yeni fikirler elde ederek kente, kendi tasarımlarımıza da katkı sağlamak. Bu da yaşanabilir bir kenti ancak birlikte kurmanın da bir ortak çalışması neticesinde. Dolayısıyla ben emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Başta mimar meslektaşlarımıza, jürimize, jüri başkanımıza, üyelerimize, katılımcılarımıza ve dışarıdan buraya ziyaret eden oda başkanımıza ve herkese saygılarımı sunuyorum.
Beyefendiyi davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz ödül alan konuklarımızı. Alkışlarla yerlerini alıyoruz. Ve yine Mimar Vedat Özen Beyefendi'yi davet ediyoruz. Mimar restorasyon uzmanı Yakup Hazan Beyefendi'yi davet ediyorum. Ve yine Mimar Hüseyin Bütüner Beyefendi'yi davet ediyorum. Yine peyzaj Mimar Ahmet Değer Özkan Beyefendi'yi davet ediyorum.